Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere efsane ötesi, görüntüsü ve lezzeti göz dolduran nefis zeytinli açma tarifim var. Buyurun yapımına geçelim. Öncelikle yoğurma kabına 2 su bardağı ılık süt ilave ediyorum ve 1 su bardağı sıvı yağ. Daha sonra 1 tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı toz şeker, 2 adet yumurtanın sarısını üzerine sürmek için ayırıyorum. Beyazını içine ilave ediyorum ve 1 paket instant maya kullanıyorum. 1 yemek kaşığına denk gelmektedir. Güzelce karıştırıyorum. Daha sonra unu azar azar ilave edeceğim. Yumuşacık ele yapışan bir hamur elde edeceğiz. Toplamda 6 su bardağı un kullandım. Hamurumu mutfak robotunda yoğurttum. Elinizde de çok güzel bir şekilde yoğurabilirsiniz. Bazen kolaylık açısından robotla yoğurunca çok rahat oluyor. Hamurum hazır. Gördüğünüz gibi hafif ele yapışır bir kıvamda. Bu şekilde şöyle bir toparladıktan sonra üzerine streçleyip en az 1 saat kadar mayalanmaya bırakacağım. Hamuru streçleyip sarıp mayalanmaya bırakacağım. Temiz bir poşet ile de kapatabilirsiniz. Hamurun bulunduğu ortam oda sıcaklığında olmalı. Aksi takdirde soğuk ortamda mayalanması zaman alabilir. Gördüğünüz üzere hamur çok güzel mayalandı. 2 katına çıktı. Havasını alıyorum. Hamurun masaya yapışmaması için unlamış olduğum tezgaha hamuru aktarıyorum. Daha sonra toparlıyorum. Birazcık toparladıktan sonra 6 eşit parçaya böleceğim. Portakal büyüklüğünde kesmiş olduğum bezeleri elimle yuvarlıyorum. Daha sonra unlamış olduğum masanın kenarına alıyorum. Diğer bezelerimi de aynı şekilde yuvarlıyorum. Gördüğünüz üzere fazla gelen kısımları kesiyorum ve diğer hamura aktarıyorum. Tekrardan yuvarlama işlemine devam ediyorum. Bezelerimin üzerini kapatıyorum kurumaması için. Ve hemen ilk yuvarlamış olduğum beze ile açma işlemine geçiyorum. Vaktiniz varsa 5 dakika dinlendirdikten sonra açma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Benim vaktim olmadığı için ben hemen açmaya başladım. Unlamış olduğum masaya hamuru aldım. Önce elimle, daha sonra merdane yardımıyla açma işlemini gerçekleştirdim. Hamurum çok yumuşak bir hamur olduğu için mutlaka hamurun altına önceden çok az un serpiştirmenizi tavsiye ederim. Hamurun masaya yapışmaması için. Servis tabağından biraz daha büyük olacak şekilde açıyorum. Çok da ince olmasın. Açmış olduğum hamuru kenara alıyorum. Temiz bir bezin üzerine koyuyorum ve üzerini kapatıyorum kurumaması için. Diğer bezeleri de aynı şekilde açmaya devam ediyorum. Tekrardan hamurun altına önce bir unluyorum. Daha sonra önce elimle, ardından merdane yardımıyla açmaya devam ediyorum.
Bütün bezelerimi açtıktan sonra dediğim gibi bir bezin üzerine yerleştirip üzerini kapatıyorum kurumaması için. Ve yapım aşamasına geçiyorum hemen. Açmış olduğum ilk hamuru unlamış olduğum masaya alıyorum. Hamurun masaya yapışmaması için muhakkak yeni unlamanızı tavsiye ederim. Bu sabah çekirdeklerini ayıklayıp robottan çekmiş olduğum bir kase zeytini 2-3 yemek kaşığı olmak üzere hamurun üzerine serpiştiriyorum. Bu arada niyetim biraz daha püre haline getirmekti zeytinleri. Ama maalesef kullanmış olduğum robot püre haline getirmese bile bu şekilde bile çok güzel oldu sonuç. İkinci açmış olduğum hamur ile zeytinlerin üzerini kapatıyorum. Uç kısımları eşit olacak şekilde kenarlardan çekiştirerek kapatıyorum. Bütün hamurları üst üste diziyorum. Aralarına robottan çektiğim zeytinleri serpiştirerek son katına kadar aynı işlemlere devam ediyorum. Son katında tamamladıktan sonra elimle çok hafif bastırarak düzeltiyorum. Bu arada videolarımı beğeniyorsanız ve devamı gelsin istiyorsanız beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki zil tuşuna basarak tüm tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Kenar kısımlarından üst üste gelecek şekilde katlıyorum ve tekrardan elimle çok hafif bastırıyorum arasındaki havayı çıkartmak için. Kenarlardan da birazcık uzatarak çekiştiriyorum. Bu şekilde tamamladıktan sonra bir hamur kesme aparatı ile iki parmak uzunluğunda kesiyorum.
En eğlenceli, en güzel kısmına geçebiliriz artık. Bir bıçak yardımı ile başlangıç kısmında 1 santim bırakarak hamuru ikiye bölüyorum. Hamuru dışa doğru üçer defa olmak üzere çeviriyorum ve uç kısımlarını birleştirip şeklini veriyorum. Bu şekilde yağlı kağıt serili fırın tepsisine aktarıyorum. Gördüğünüz üzere bir bıçak yardımıyla kestikten sonra üçer dörder defa çevirip şeklini verip yağlı kağıt serili fırın tepsisine aktarıyorum. Hazırlamış olduğum açmaların üzerine temiz bir bez ile kapatıyorum. Yarım saat, vaktiniz varsa 40 dakika kadar tepsi mayasına bırakın. Bugün hava çok sıcak olduğu için açmalarım yarım saatte çok güzel mayalanıp iki katı kabardılar. Daha önceden kenara ayırmış olduğum yumurtanın sarısını güzelce karıştırdıktan sonra açmaların üzerine bir fırça yardımıyla sürüyorum. Çok bastırmadan, havasını söndürmeden dikkatli bir şekilde.
Benim fırınım çok çabuk pişirdiği için önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında pişirmeye gönderiyorum. Tepsimi fırının en alttan ikinci rafına yerleştiriyorum. İkinci tepsimi de aynı şekilde pişirmeye gönderiyorum. Ve ilk tepsim pişti. Gördüğünüz üzere olduğunun iki misli kabarmışlar. Görüntüsü daha da güzel bir hal almış. Görüntüsü ve lezzetini anlatmaya kelimeler yetmez. Şu güzelliğe bakar mısınız? Çok güzel bir tarif oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Birazdan sizlere yumuşaklığını, nasıl tel tel olduğunu göstereceğim. Yumuşaklığını ve lezzetini sizlere göstermelere doyamadım. Sizleri bu görüntüler ile baş başa bırakıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.